Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber bir hesap şeyiyle karşınızdayız. Hesap satıyorum. Bir sürü şey var karakteri. 23 karakteri var yani. Uyar, uyar. Hemen kostümlerini göstereyim. Bir daha gelelim. Hesap satıyorum. Toplam şimdi kaç TL bakacağız. Kostümlerine göre arkadaşlar. 30 taş, 39 taş falan filan. Ona göre satacağım ben. Fiyatına göre. Hemen başlayalım. Birazdan da buna kupa kasacağım. Rock Yıldız koltuğu var. Normal kolt. Haydut kolt. Barbar Kral bu. Ya. Öleceğim ya. Çıldıracağım. Tiki yükselteceğiz. İyi bir hesap. İyi bir hesap. İyi yani. Fena değil. Ya. İyi bir hesap arkadaşlar. Bayağı bir karakteri var. 23 karakter. Benim bir sürü hesabım olduğu için o hesaba asla girmem. Şöyle hemen göstereyim. Nerede kalmış? Rock Yıldız Colt'tan başlayalım. Colt. Barbar Kral bu. Tik normal biliyorsunuz. Bu var, bu var, bu var. Yani 3 kostüm var. Bir de bu var. 49 taşı aldım. Durun arkadaşlar. Geldim hemen 2 dakikaya buradayız. Geldik zaten, niye buradayız? Normal var. Böyle. Bayağı bir karakter çıkarttım bu hesabı. Yani hemen şimdi parasını hesaplayalım. 30 taş. Bunlar 500. Hadi bundan da 2 TL diyorum. 13, 10, 15 TL diyor. 15. Bu beleş zaten şu kadar. Bu beleş. 23 15 artı. Durun bir hesaplayalım. Buna 10 lira diyorum. Buna da 13 lira 30 taş. Toplayacağız.
Durun bir hemen toplayalım. 30 30 taş. 30 60 60 var. Bir de şundan da 10 lira diyoruz. 70. Hadi neyse. Bayağı ya toplayacağız işte. Nasıl toplayacağız bilmiyorum. Hadi bugün hemen bir girelim. 2.30'u toplayacağız arkadaşlar. Neredeydi lan hesap makinesi? Hesap makinesi yok. Ha, gördüm. 13. Hayır, 15'ti. 15 yapmıştık. 15 artı 13 artı 10, 49 taş, 50 diyebiliriz. Yani 35 lira ediyor artı 35. Bir de domuz binicisi kart var. Onu da 35 liraya aldım. 80 taş. 80. 153 lira ediyor. 153. Başka ne vardı? 2 lira. Duruyor, yanlış yaptık. Artı 2 artı 1. 156 oluyor. Başka hangi? Haydut Colt vardı. Haydut Colt'u da 5 lira. Sonra Tara vardı. Onun da 5 lira. Ya da onun kötü. Onun 4 lira yapıyorum. Ondan sonra yoktu. Aynen gizemliler vardı. O yüzden onlardan da bir 20 lira tutar. 20-40 lira. Hepsinden destansılar da var. Destansılar 170 taş. 70 lira yazardım oraya. Ama iyilik yaptım. 200 lira diyorum kardeş. Durun. Artı destansılara 30 veriyorum. Destansılar 30. 195 oldu. 4 tane gizemlim var. 4 tane gizemliye de artı 70 lira veriyorum. Yani 80 lira.
Artı 80. 275 lira tutuyor. 275 arkadaşlar. 275 TL'ye getirin. 275. Yani istiyorsanız 275. Kardeşim bütün destansılar 170 taş. 3 tane aslında 375 falan olmuştu. Hadi gizemliler de 350 taşa veriliyor. Size iyilik yaptım şu an. O hesap 1000 liraya satılır en az. En fazla 1000 lira yani. Karlısınız burada. 273 lira. Nakit mi veriyorum? Fark etmez. Kredi mi? Nakit mi kredi mi? İkisinden birini vereceksiniz. Hemen çıkalım. Yani iyi hesap alırsanız alırsınız, almazsanız almazsınız. Brawl Stars'a yeni başlayanlar için hesap sattım. Hesap satıyorum yani. Bu hesapla Brawl Pass geldiğinden bir kere bile oynamadım. Bir bak bir. Böyle arkadaşlar. Baksanıza. 1 2 yok. Tamam neyse. Hadi ona da öyle yapmıyorum. Hadi indirim yapıyorum arkadaşlar. Hemen durun göstereyim indirimi. İndirim 240. Tam 240 lira getirirseniz 240 verin alın hesabı. 240 verin alın hesabı. Alın 240'a alırsınız. Yani ben burada gerçeklik yapıyorum. Gerçeklik yaptım. Yani hemen şimdi 170 170 70 70 oluyor. Burada iki tane 70 70. Şimdi hesaplayalım. Hemen 70 artı 70. Evet. 70 artı 70 artı 135 lira. Yani 135 135 artı 135 artı 135. Oha.
545 ediyor. Yani bununla bile farkını anladınız. Arkadaşlar. Karlısınız. 240 lira Allah rızası için alıyorsanız alın. Hadi. Öptüm sizi. 545 lira. Yok değil lan. Yok 240 lira arkadaşlar. Yalancılık yapmayın. 240 lira hesap istiyorsanız alırsınız. Ben hemen bu hesaptan çıkayım. Ben hesaba girmeyeceğim. Bu hesabı sevmedim. Neyse. Bu hesabı hiç sevmedim. Yine çıkardığımda çok coşmuştum ben. Büyük oyundan çıkarmıştım onu da. Bir coştum, koltuktan koltuğa atladım. Tara çıkınca yemek yiyordum. Okuldan gelmiştim. Hesabıma adam girmiş. Arkadaşım girmiş. Tara çıkarmış. Oğlum yemek yiyordum. Brawl Stars'a bir baktım. Aa Tara çıktı. Tara! <laughs> Bir vardım böyle. Tara çıktı falan filan diye. Ondan sonra çılgınlıktan öldüm. Max çıkında da çıldırdım. Çıldırmadım aslında. Bir ile Max aynı günde çıktı ya. Ne? Anlayabilir misiniz? Bir ile Max aynı günde çıktı. Bunu da 49 taşı almıştım. Aksesuarlar da var. Aksesuarları saymıyorum. Hadi alırsanız alın arkadaşlar. İyi tavsiye. 245 lira. Yani kârdasınız 200-300 lira.
Ahoy, mateys! Shiver me limber timbers! 100% certified pirate.
Çok güzel değil mi? Arkadaşlar ben şimdi şunu kayıttan sileyim mi? Kayıtta olmasın, sevmiyorum çünkü gözüm gelmiyor. Şunu silelim hemen. Sildim. Merak etmeyin. Şey olmaz. Çıkmaz hesaptan, hala da oynarız yani. Alırsınız. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bunu da almak istiyorsanız abone olacaksınız. Bütün videolarımı beğeneceksiniz YouTube'dan. Bir de TikTok kanalıma girip Yusuf BS YT 10 yazarak bütün videolarıma beni takip edip bütün videolarımı beğenip alabilirsin yani. Alacaksın. Takip edeceğim. Bütün videolarımı beğenecek kardeşim. Bu kadar yani. Bütün. YouTube'dan da öyle abone olacağım. Bütün videolarımı beğeneceğim. Öyle arkadaşlar. Durun ben şu hesabıma geçeyim bir. Bu benim değil de kendimden uyuyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.